GP Oyuncak kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sena.
Ben Buğra.
Buğra'cığım, bugün önümüzde Goojitzu Marvel DC miniler var.
Arkadaşlar bunun videosunu daha önce kanalımızda çekmiştik ve Sena buradaki bütün figürleri almıştı. Bana hiçbirisini vermemişti. Ama bugün eminim ki bu figürleri alacağım arkadaşlar. Yeni yepyeni Marvel figürlerim olacak.
O zaman diyorum ki bugün bir oyun oynayalım ve oyunumuzun sonunda kazanan tüm figürleri alsın.
Tüm hepsine.
Aynen öyle.
Ama Sena bir şey diyeceğim. Buraya sanki yeni figürler eklenmiş gibi geliyor. Mesela geçen videomuzda Robin yoktu arkadaşlar, hatırlayacağınız üzere.
Aynen. Mesela mavi Batman yoktu. Sonra
Joker'in bu hali yoktu. Normal mor ceketli Joker'imiz vardı.
mor ceketli vardı, evet.
Evet, hatırlıyorum.
Ve yeni başka karakterler de geldi.
Bence bunların hepsi birbirinden güzel ama bugün ne oynayacağız? Challenge'ımız ne olacak tam olarak?
Diyorum ki şöyle yapalım. Buradan birer tane ikimiz de sürpriz kart seçelim ve birbirimize göstermeyelim.
Tamam. Tamam.
Sonra burada gördüğümüz figürlerden sorular sorarak hangi kart seçtiğimizi bilmeye çalışalım.
Tamam ama başlamadan önce arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı.
Ve videolarımızı beğenmeyi sakın unutmayın.
O zaman Sena'cığım centilmenlik gereği ilk sen çekersen çok mutlu olurum.
Tabii ki.
Bakmıyorum. Gözlerimi kapatıyorum.
Hemen çekiyorum.
O zaman ben de çekiyorum. Ben hiç bakmayacağım. Direkt arkadaşlarımız görecek. Wow.
Bana da o. Hadi bakalım.
O zaman ilk soruyu ben sorayım. Sen çektin, ben sorayım.
Sor bakalım. Tamam.
Bu karakterimiz suyu seviyor mu?
Suyu sevmiyor.
Suyu sevmiyor mu? Sena, suyu sevmeyen karakter mi olur? Tam
Yani seviyordur muhtemelen de öyle ölüp bitmiyor yani. <laughs>
yani karakterin özelliğinde o yok. Tamam, gönderdim. Sen sor.
Bu karakterimizin kalkanı var mı?
Ne yazık ki bu karakterimizin kalkanı yok Sena'cığım.
O zaman birkaç tane karakterimi eleyeceğim buradan. Tamam, sıra sende.
O zaman ben diyorum ki bu karakterimiz böyle çok hızlı bir karakter mi?
Çok da değil yani ama hızlı yani.
Ama böyle çok mu hızlı?
Çok değil.
Tamam işte bana bunu söyle. Çok değilse değil.
Bu karakter uçabiliyor mu?
Uçuyor da ama yani böyle bildiğin uçma değil. Anlatabildim mi?
Anladım. Dur, ben birkaç tane karakterimi hemen eliyorum o zaman.
Bu karakterimiz DC karakteri mi?
Çok güzel bir soru gerçekten. DC karakteri değil.
O zaman arkadaşlar Joker gitti, Robin gitti. Gitti. Yine Joker gitti. Aa, Superman'i de gönderiyorum. Sena, bence sen sorunu hazırlamaya başla.
O zaman ben Buğra'nın verdiği taktikle aynı soruyu ona soracağım. Buğra'cığım, karakterimiz Marvel'dan mı?
Karakterimiz Marvel'dan.
Tamam, o zaman tüm DC'leri eliyorum arkadaşlar. Bu harika bir taktikmiş bu arada.
O zaman ben de senin sorundan esinleneyim. Bu karakterimizin kalkanı var mı?
Tam kalkan...
Böyle hani böyle.
Yok yok, öyle bir şey yok.
Ya Sena, bence sen bilmiyorsun.
Buğra, bu karakterimiz demirden mi?
Değil. Bu karakterimiz demirden değil. Sena, bu karakterimiz böyle uzayabiliyor mu?
Hayır, uzayamıyor.
Allah Allah, bulamıyoruz arkadaşlar.
Peki ben sana soruyorum. Bu karakterimiz ağ atabiliyor mu?
<laughs> Yani <laughs> Belki atıyordur.
Canı istersin.
<laughs> Hani böyle bir şeycikler atıyor böyle arada. <laughs>
<laughs> O zaman ben bir tahmin yapmak istiyorum arkadaşlar.
Hayır, bende sorma hakkı. Sorma hakkı bende.
Ama ben sordum, üzerine tahmin yapabilirim.
Hayır, hak.
Arkadaşlar böyledir bu oyun.
Hayır, tamam yap.
Spider-Man mi?
Aa, Spider-Man ya. Sena yine mi sen kazandın? Ama ben de bir tahmin yapabilir miyim?
Yap hadi.
Ben şimdi umarım yanlış kapatmamışımdır. Ben Groot diye çok düşünmüştüm. Groot değilse Hulk mu?
Hayır. Iron Man.
Iron, aa, demirden mi diye ben niye sormadım sana?
O zaman tüm bu şahane figürleri alıyorum, gidiyorum arkadaşlar.
Ya Sena çok şanslısın.
Spider-Man hayatımı kurtardı.
Ama bir şey sorabilir miyim? Yeni figürlerden Robin'i bana hediye etmek ister misin? Ne dersin ya?
Edeceğim.
O zaman arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, hoşça kalın.
Unutmayın.